Sizleri seviyoruz ve hemen geçiyoruz. Hard modda oynayacağız arkadaşlar. Ee, lütfen bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, izlemeyi, video like atıp abone olmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. Bak, izleyin ve sonuna kadar izleyin. Day bir gün iki, ay gün bir demek. Hmm, İngilizce yükselttim bu arada. A iki oldu. Daha yükseliyor yani. Daha da iyi oldu. Ee, şimdi ilk öncelikle hemen Granny buraya gelecek. Her yerde bir ses çıkartalım. Granny'miz gelsin cancığımız. Arkadaşlar Granny bir gelsin buraya. Biz de şuraları bir araştıralım. Burada bir şey yok. İkisinden de bir şey çıktı yani. Hide and seek. Heh. Kapıdan kaçak bu sefer ya. Hep araba araba. Yok ya, araba çok güzel ya. Kral. Araba en iyisi. Araba abi çok iyi oluyor ya. Biz niye bunu düşürmedik? Granny buraya gelsin. Ağzına sıçayım senin. Sen nasıl bir O S'sin? Amerika'daki O E. Vay it. İt it. Yani. Buraya gelmiyordur herhalde. Oy şerefsiz, gördünüz mü şeyi? Biçi. Bakalım. Granny nerede şu an? Çok yakın hissettim Granny'yi kendime. Neredesin lan?
Burada. Kapanı götümde hissettim. Burada mı lan? Oğlum nerede lan bu? Sıçacağım ebene ya. Gir şuraya anasını satayım. Çek kolu. Gelsin. Mal gibi uğraşıyoruz ya. Hem bak combo. Yani. Şimdi Granny'i bayılacağız. Şunu alak. Hemen. Sonuna kadar gitsin. Gelsin buraya. Yani buradan görmüyor zaten. Sıkıntı yok. Gelsin Granny. Kör lan. Yemin ederim bu kadar kör olamaz bir insan. Koş koş o uyanamaz abi. O saatten. Tekte kırma yok bu arada. Ben bunu araştırdım. İmkansız tekte kırması arkadaşlar. Bak dedim ben size. Kod burada. Aslında kapıdan da olabilir ha. Yok ya araba abi ya. En iyisi araba. En kralı araba ya. Lan başka bir şey yok. otuz saniye dolmuştur lan. Silahın parçalarını bir şuraya koyalım. Biri de yukarıdaydı galiba. E şurada işte. Şuraya bakmadık.
Granny bu oraya gitsin. Biz de parçalarımızı hemen yerleştirelim. Aa, hepsini bulduk. Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Silah parçalarını bulmamız bir güzel oldu arkadaşlar. Bir rahatlarız yani. Gelsin. Çat diye vuralım, rahatlayalım yani. En iyisi arkadaşlar. <clears throat> Gel Granny'ciğim. Canım. Canım benim, canım benim Granny'm. Uçiçiye çiçi kontra. Dilime takıldı şu ya. Oğlum neredesin lan? Sen bize atar mı yapıyorsun kral? Eli titreyen, eli... Eli titreyen. Düşmedi sandım. Aküyü de bulduk. Aku. Akuman. Cepten. Aha. I believe I can fly with sky. Ben bunun üzerine gidebiliyorum. Gel bakayım buraya. Bıraksam düşer değil mi? Düşer düşer. Zınk diye şunu vurayım. La itin oğlu. Oğlum gel la. Ee? Ama. Bitch. Vay şerefsiz. Community. Şunu al. Buraya at. Bunu. Bunu Granny'nin götüne sok. Tamamdır. Easy peasy olay kral. Senin ecdadını var ya, yalayıp yutayım. Amerika'daki o.
Ya Granny ya. Senin var ya gerçekten Sivas'ını şey yapacağım yani şimdi ya. Uf, Sivas'ta olan arkadaşlar. Selamun aleyküm. Abi doğdun mu? Ya bu da gitmiyor ki ama. Asıl şu şey demir ses çıkartır. Ha gelmiş lan. Hide and seek. <laughs> Gülme lan. Sıçıyor bu vatan. Aa içine giriyor. Bak. Zınk. Başı yok. Bak. Zınk. Uy. Ani refleks muk. Muk muk. Şimdi burada ne kaldı? Engineer part nerede ya? Şeyin orada, televizyonun oradadır. Hadi hadi gel gel. Keline sıçtım. Uuu büyük sövdüm. Ağır sövüş. Videomuzun konusu ağır yaşam. Ya abi ezberledim artık. Bir bitiremiyorum şeyi. Ananız. Doğdu. Allah belamı versin doğdu. Kaç. Doğdu bu arada. Götümüzden çıkmasın şimdi var ya öldürür bizi. Ya gel artık hızlı sıçacağım ben ha. Evet, ne? What the fuck? What the hell? Errik götün dırlık. Şişe git an ay, git duvara işe. Siktir, siktir, siktir. A S M R. Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz? A S M R yapıyoruz. <clears throat> Lan sesim kısıldı ama. Gelmesin bu. Ben ses duyuyorum şu an.
Arkadaşlar size bir kötü bir haberim var. Yaprağı yedik galiba. Çok ses çıktı lan. Şeye gidek ya. Special Day, ay Special K. <laughs> Tabii. Tur abinin şarkısı. <clears throat> Neyse. Asigomen. Eee nerede o şimdi? Gel. Azık kozici baba tanem. Zoom. Yat aşağı. Hemen hızlı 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 biraz. What the fucking going on? Nigger. Special day. Okay. Hemen koş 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 koş. Koş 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 koş. Bütün şeyleri Granny'nin üzerine attık ama. Aç orayı kanki. Koş al silahı. İnşallah yaprağı yemeyiz. Neyse yaprağı yiyek. Matematik sınavlarında biz yaprağı dedik. Yaprağı dedik. Gel lan buraya. Neredesin lan? Mal bu, gelsin vereyim elini. Ana biz şuraya bakmadık. Tuvalete bakmadık lan. Ya bir sik yok ya. Üf. Biz niye frenci almadık? Ananı avradım. Bu ne, korktum lan. Böcek geldi sandım ama. Nasıl lan? O e. O E yerine mi gidiyor? Vay şerefsiz. Ü! Neyse arkadaşlar, videoyu kapatacağım artık. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay amigo.